Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve men lem yahkum bima enzelallahu feulaike humul kafirun. Ve men lem yahkum bima enzelallahu feulaike humuz zalimun. Ve men lem yahkum bima enzelallahu feulaike humul fasikun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Değerli kardeşler, bugün inşallah sizlere ümmetin sürekli gündeminde olan ve irca ehlinin en çok tahrif ve tevil ettikleri Maide kırk dört, kırk beş ve kırk yediyi kısaca özetlemeye çalışacağım. Sevgili kardeşlerim, değerli abilerim. Maide kırk dört, kırk beş, kırk yedi az önceki okuduğum ayetler Allah Azze ve Celle Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenleri üç sınıfa ayırıyor. Ve bu ayetler kardeşler daha selef döneminden belli konuşula, tartışıla geliniyor. Ve daha e, sahabelerden bu ayetlerin e, kimler hakkında indiğine dair işte büyük tefsirlere bakıldığında birçok rivayet göze çarpıyor. Alimlerimiz bu ayetlerle alakalı her ne kadar işte ehl-i kitap hakkında inmiştir, falan hakkında inmiştir, filan hakkında inmiştir deseler de hükmün genel olduğunu, çünkü Kur'an'daki hükümlerin evrensel olduğunu, bütün herkesi bağladığını, bu konuda bir itilaf olmadığını açıkça söylüyorlar. Peki kardeşler, nasıl oluyor da selefin ortaya koyduğu usul çarpıtılarak, tahrif edilerek günümüz beşeri ideolojilerine delil getiriliyor? Nasıl oluyor da irca ehli Allah'tan korkmadan Allah'ın kitabını tahrif ediyor ve bunu kendi batıl akidesine delil sayıyor? İşte gelin bunu size kısaca özetleyeyim kardeşlerim. Değerli kardeşler, Maide suresindeki bu ayetleri Kur'an-ı Kerim'in Kur'an üzerine tefsir yazan bütün alimlere baktığınızda Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenin büyük küfürle kafir olmayacağı noktasında bu ayetleri tefsir ettiğini, tevil ettiğini görürsünüz. Ve buna da bizim bir itirazımız yok. Bu kardeşler, alimlerimizin, selef alimlerimizin yaptığı, yazdığı tefsirlere baktığımızda tamamındaki geçen ibare, tamamındaki istisnasız söylüyorum. Bunu araştırın Allah rızası için. Allah'ın hükmüyle hükmetmeyenler hakkında, Allah'ın hükmetmeye, indirdiğiyle hükmetmeyen kadı hakkında, Allah'ın bir hükmünü, dikkat edin bakın birçok alim bunu açıkça söylemiştir. Allahu Teala'nın bir hükmünü gerek nefsine uyduğundan, gerek heva ve hevesinden, rüşvet aldığından dolayı Allah'ın bir hükmünü e, hükmüyle hükmetmeyen kadıya hamledildiğini bu ayetin açıkça söylemişlerdir. Bu konuda hiçbir itiraf, hiçbir görüş ayrılığı yoktur. Fakat sonradan özellikle yüz yıl son yüz yıl öncesine kadar, özellikle yüz yıldan belli ortaya çıkan alimlerimizin bazıları, bazı mürci ehli ulema bu ayetlerden Allah'ın ahkam-ı şeriasının devre dışı bırakılıp Allah'ın hükümlerinin tamamen ayaklar altına alınıp Allah'ın hükmetme, yasamada bulunma, teşride bulunma, kanun koyma hakkına tecavüz edilip Allah Azze ve Celle'nin haramlarının helal, helallarının da haram kılındığı bir parlamentoya bu ayetlerin delil olduğunu, bu insanların her türlü küfür sözü söyleyen, her türlü küfür ameli işleyen bu insanların buna rağmen işte bu ayetin e, muhatap olduklarını, inkar etmedikleri sürece kafir olamayacaklarını, dilleriyle açık açık biz bunu inkar ediyoruz demedikleri sürece kafir olmayacaklarını iddia ediyorlar. Kardeşler, bu insanlara sesleniyorum. Allah'tan korkun. Seleften bir tane alim, bir tane seleften alimin Allah'ın hükmünü değiştirip, Allah'ın şeriatını tamamen devre dışı bırakıp, yerine beşeri ideolojileri getirenler için bu hükmü uyguladığına nasıl karar verdiniz? Allah'tan korkun. Bütün alimlerimiz ittifakla diyorlar ki bir hükmü uygulamayan, uygulamayan. Hatta Medariç-i Salih'inde İmam İbn Kayyim rahimehullah bazıları diyor bunu inkar şartını koşuyorlar diyor. Halbuki diyor zaten inkarın kendisi başlı başına bir küfür değil midir? Yani bir adam nasıl olabilir böyle bir akideye sahip olabilir? Nasıl bu insanlar kendi kendilerini selefe nispet edebilirler? Allah aşkına abiler, Allah rızası için bu irca ehline şu soruları sorun. Ben de buradan soruyorum. Kur'an-ı Kerim'deki Yusuf suresindeki kırkıncı ayet, Maide hemen bu okuduğumuz ayetlerin üç ayet ilesindeki Maide elli, Nisa elli dokuzdan altmış beşe kadar olan ayetler ve Kur'an-ı Kerim'deki hükümle alakalı dünya kadar ayet. Niçin hiç bu ayetlere bakmıyorsunuz? Niçin bu ayetlerdeki Allah'ın hükmünün, Allah'ın hükmüne başvurmayanların imanının geçersiz olduğunu niçin ortaya koymuyorsunuz? Niçin Maide suresindeki bu ayetlerin, yoruma açık olan bu ayetlerin arkasına sığınarak şirk koşan, tuğyan eden, tağutluk yapan insanlara belamlık yapıyorsunuz? Allah'tan korkun, hakka dönün. Tekrar söylüyorum, hiçbir şekilde salih selefimiz Allah'ın hükmünü devre dışı bırakan insanlara bu ayetleri delil saymıyordu. Hiçbir şekilde. Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyen kadıya hamlediliyordu bu ayet. İbn-i Teymiye Rahimehullah'ın döneminde Moğolların Cengiz Han'ın çocukları ve Timur Lenk iman ettiğini iddia etmesine ve imanını da ishar etmesine rağmen alimlerimiz onların küfür üzere olduklarını ilan ettiler. Neden? Çünkü Allah'ın şeriatıyla değil, Cengiz Han'ın yasağıyla hükmettikleri için.
Allah'tan korkun, Hakka dönün. Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfuruke ve etûbü ileyh. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.